Evet, 10. soru arkadaşlar yine dörtlükle ilgili verilen bilgilerden yanlış olanı bulmak üzerine. Şıkları tek tek inceleyelim. Dedi ki birinci ve üçüncü dizeler birbiriyle yarım uyaklıdır. Bakalım. Şimdi ayrılmaz kelimesi arkadaşlar ayırmak fiiline gelen L yapım eki arkasından da mazmez geniş zamanla oluşturulmuştur. Üçüncü madde, üçüncü mısrada ise bilmek fiiline getirilen mazmez eki vardır. Dolayısıyla bakın bu rediftir. Şimdi burası ektir fakat burası kelimenin kökü olduğu için arkadaşlar L harfi birebir tutar. Buradaki I yardımcı sestir. Buradaki I kelimenin harfidir. Farklı olduğundan doğru. Burası yarım uyaklıdır. İlk maddemiz dolayısıyla doğru maddedir. Çapraz uyak kullanılmıştır. Evet, ayrılmaz, bilmez, misali, hali doğru bir yargıdır. Redife yer verilmiştir. Az önce söylemiştik. Mazmez ekleri rediftir, yer verilmiştir. Aynı zamanda perişan hali ve misali kelimesindeki i'ler de rediftir. Söz sanatlarına başvurulmuştur. Dolanır peşinde çoban misali derken söz sanatı kullanılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar yanlış olan yargımız sonuncu madde kaldı. Peki nasıldır durak sistemi? Gönül bir güzeli sevmiş ayrılmaz, dolanır peşinde çoban misali. Hiç kimse bu derdin dermanın bilmez, azmış yaraları, perişan hali. Yani 11 LC ölçüsüyle yazılmıştır fakat 4-4-3 değil 6 artı 5 durak sistemi olmalıydı. Yanlışlık buradadır arkadaşlar.